Arkadaşlar, bugün Roblox'ta video çekiyoruz. Bugün MM2 oynayacağız. Tabii ki de en sevdiğim MM2. Hadi başlayalım. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abonemiz azalıyor ama. Abone olmayı unutmayın. Bir de like. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Telefon tabii lan. Telefonum var. Bilgisayarım yok. Tipe bak lan. Düştü. Oğlum ne önüme geçiyorsun? Lan. Ne oluyor lan? Oğlum lan Cristiano Ronaldo gelmiş. Şu abi şu. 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 Lan yazamıyorum. Abisi. Merhabalar. Ronaldo. Lan Ronaldo nereye gitti? Aha burada. Ronaldo senin tipine kurban be. Bu ne lan? Tipine kurban. Oo, çok tatlısın. Lan ne tatlısı. Karizmatik, karizmatik. Lan hı, o da. Abla ne olur bana bıçak ver. Abla yüzüme bile bakmadın. Neyse. Abla kabul et bak. Bak. Kafana vuruyorum. Bak kafana vuruyorum. Lan. Nedir lan bu? Ha, orada. Şansıma tüküreyim. <gasps> Uy, şerif oldum. Katil kimse öldüreceğim valla. Oğlum bak. Lan. Lan. Kaç. Hayır. Hayır. Oh. Arkadaşlar ölüyordum lan. Bak. Nerede katil?
Gel gel oğlum. Rızık zamanı gel. Hadi gel gel gel. Anana gel. Yok babana gel lan. Hadi gel gel gel. Rızık zamanı. Gel gel gel. Aman ey. Bir tanesi. Lan ölmedi. Çekil oğlum. Oğlum. Silahımı çıkarayım ne olur ne olmaz. Hayır. Hayır. Lan! Hayır. Tipe bak lan. Lan oğlum ne oluyor lan kapılara? Neyse. Ronaldo Bey. Bana 2000 lira verebilir misiniz? 2000 bak. 2000 bak. Çok az bak. Oğlum tipine kurban bana ver lütfen. Tipine kurban. Neyse verme sen verme aman. Bu ne oğlum? Ne olmuş sana lan? Ayında şeyime benziyor lan. Tipe bak. Al yer misin? Yam yam yam. Mal lan bu. Maşu. Ananın oğlu lan. Kim öldü? Kim öldü? Aha katili gördüm. Katil bok gibi oynuyor. Heh. Hadi oğlum git vur. Git vur. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi git vur bak burada. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi. İnşallah ölürsün de silahını alırım. Uy.
Uy. Bak onların gücü işte. Bak onların gücü. Bak onların gücü. Bak onların gücü. Lan. Bak onların gücü. Hadi bak onlar. Bak onların gücü. Hücum. Hayır. Tipe bak la. Arkadaşlar. Çok kötü bir haberim var. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hadi bay bay, görüşürüz.